Günler hızlı geçmeye başladı. Kuleli terk bir herif olarak emir almak da hoşuma gitmiyor. Uzun süre bir işin peşinde koşunca bir bakıyorum, iş bana yıkılmış. Şirketleşen bir ülkede şirketleşen ilişkiler istemiyorum. En uzun ilişkisi bir hafta süren herifim ben. Başarımın sırrı çilekli prezervatif. Gülme. Bunları kullananlar var. Gaz maskesiyle çiçek koklamak gibi yani. Ama bir noktadan sonra insan sıkılıyor yeni insanları görmekten. İlişkiler uzun sürsün istiyor. Çeşme'de teknemle tek başıma açılıyorum adalara. Orada küçük küçük adalar olan bir yer var. İçinde kimsenin bulunmadığı, sahili boydan boya deniz kabuklarıyla dolu olan. Yengeçleri severim. Özellikle kömür ateşinde ama o adalarda korkmuyorlar benden, hiç tehlike görmemişler. Kadınların aksine Sayın Tanrı'ya kalırsa onlarla yatmak günah, daha neler. O adalarda sahile havlu atıp uzandığım akşamlarda yanımda gitmeyeceğinden emin olduğum birini istediğim oluyor. Dilimde bir gemici türküsü. Bu türkü diyor ki, çizmişiz rotamızı dostların alkışlarıyla değil gıcırtısıyla düşmanın dişlerinin. Yıldızlar, rüzgar ve su. Beraber yelken açalım mı bu sefer adalara? Birbirimizi tanıyalım. Ege'nin önünde yakalım sigaramızı, balığımızı derinlerden yakalayalım. Çadır kuralım kimsesiz topraklara. Yıldız tozlarından mürekkep evreni izleyelim. Su gibi. Biraz değişmek gerek, abartmadan ama. Abartmadan bir olmak, ilişkilerin ömrünü ve sevgisini artırmak. Yıldızlar, rüzgar ve su.
Ain't no use of me laying, laying down, laying down in the room.